Şehit yavrularımızın muhterem aileleri, anneleri, babaları, ilimizin çok saygıdeğer yöneticileri, sevgili gençler, basınımızın kıymetli mensupları, 2008 yılının 3 Ocağı'nda şu anda bulunduğumuz bu noktada çok vahim bir hadise yaşandı. O zaman biz tabii yurdun başka yerlerinde görev yapıyorduk ama burada yaşanan bu vahşeti gerçekten acılarını iliklerimize kadar hissetmiştik. Ben sözlerimin başında terör örgütünün o menfur saldırısında şehit olan Eren Şahin, Rıdvan Süer, Melek İpek, Ferhat Mutlu, Engin Taşkaya, Mehmet Salih Ekinci yavrularımıza ve bizim de birçok kereler yaptığımız gibi evladını dershaneden, okuldan almak üzere burada bulunan Cengiz Kaya kardeşimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Onların şahsında bu vatan için, ülkemizin ve milletimizin geleceği için hayatlarını feda eden, canlarını feda eden tüm şehitlerimizi de bir kere daha rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Tabii evlatlarını kaybeden annelerin huzurunda, babaların huzurunda konuşmak çok zor. Biraz önce değerli vekilimiz bir anne olarak duygularını, belki sadece küçük bir kısmını bizlerle paylaştı. Bu sözler üzerine ne denir? Doğrusu ben bilmiyorum. Görevim gereği birçok etkinlikte birçok konuşmalar yaptım. Ama doğrusu beni bu kadar zorlayan çok az zamanlar oldu. O bakımdan ne desek, ne söylesek esasında annelerin duygularına tercüman olma imkanımız yok. 6 tane kınalı yavru ve bir evladımızın da babası maalesef burada hiç suçları yokken, tamamı masumken vahşi bir şekilde katledildiler. Bunun üzerinden 17 yıl geçti ama anneler için, babalar için eminim bu sanki bugün olmuş kadar taze ve çok yoğun duygular içerisindeler.
Kendilerine Allah'tan sabırlar diliyorum. Ömürleri boyunca yüreklerinde taşıyacakları bir acıdır. Elbette azalmaz. Ama yeni gençlerimizin, çocuklarımızın ölmemesi için bizlere düşen görevler var. Hepimize düşen görevler var. Elhamdülillah 2008'den bu yana geçen 17 yıl içerisinde terörle mücadele konusunda Diyarbakır'da da, bölgemizde de, Türkiye'de de çok büyük mesafeler kat edildi. Artık Diyarbakır terörle anılan, güvenlik sorunuyla anılan, her gün bombaların patladığı, karışıklıkların olduğu bir şehir değil. Huzurlu bir şehirde yaşıyoruz. Ve inşallah bu huzur ortamı hepimizin ortak gayretiyle, halkımızdan aldığımız güçle, yapacağımız mücadelelerle korunmaya devam edecek. Hepimiz bu manada sorumluluklarımızı yerine getirmek durumundayız. Ve inşallah gençlerimizi, sevgili çocuklarımızı en iyi şekilde geleceğe hazırlama adına elimizden gelen gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Ama bir taraftan da geçmişte yaşanan acıları hatırlamak da gerekiyor. Ki bunlardan ders alıp bundan sonraki zamanlarda bu tür vahşetlerle, katliamlarla karşılaşmayalım. Bu manada değerli vekilim, bu vahim hadise gerçekten Türkiye tarihinde de bu şekilde yer aldı. Bu vahim hadisenin unutulmaması lazım. Unutturmamamız lazım. Böyle senede bir gün güzel analım, anlatalım, çocuklarımıza, gençlerimize aktaralım. Buradan Türkiye'ye gereken mesajları verelim. Ama diğer taraftan da burada eğer müsaade ederseniz bir çalışmayı başlatmamızın uygun olacağını düşünüyorum. Madem burada böyle vahim bir hadise cereyan etti, o zaman biz bu alanda bu çocuklarımızın katledilişini simgeleyecek ve onları her zaman hatırlayabileceğimiz bir anıta ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Müsaade ederseniz biz valilik olarak böyle bir çalışmayı başlatmak istiyoruz. Diğer annelerimizden, babalarımızdan da müsaade alarak burada uygun bir yerde, uygun bir şekilde bu katliamı simgeleyecek ve gelen geçen herkesin bunun acısını bir şekilde hissedeceği bir anıtı inşallah önümüzdeki günlerde çalışmasına başlayarak burada inşallah yerine koyalım. Diyarbakır'dan bütün Türkiye'ye selamlarımızı, sevgilerimizi, iyi dileklerimizi iletiyoruz. Bir daha böyle vahim hadiselerin yaşanmaması için Tüm tarafları, herkesi, halkımızı, vatandaşlarımızı, bireysel olarak, toplumsal olarak STK'larımızı, meslek odalarımızı daha fazla sorumluluk almaya, daha fazla görev yapmaya davet ediyoruz. Tekrar kınalı kuzularımıza, yavrularımıza ve orada şehit olan babamıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum ve sizleri de tekraren sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.